Allah'ım, bu vuslatı hicran etme. Aşkın sarhoşlarını nalan etme. Sevgi bahçesini yemyeşil bırak. Bu mestlere, bahçelere kastetme. Dalı yaprağa vurma hazan gibi. Halkını başı dönmüş zelil etme. Kuşunun yuvasının ağacını yıkma da kuşlarını perran etme. Kumunu ve mumunu karıştırma. Düşmanları kör et de şadan etme. Hırsızlar aydınlığın düşmanıdır. Onların işlerini asan etme. İkbal kıblesi yalnız bu halkadır. Umut Kabe'sin öyle viran etme. Bu çadır iplerini öyle katma. Çadır senin eya sultan etme. Yok dünyada hicrandan daha acı. Ne istiyorsan et de onu, onu etme. 15 Aralık 2014 Başkent Dem Vakti'nde tüm Ankaralı dostlarımızı bekliyoruz.